Soma davasının üçüncü duruşması bugün görüldü. Sanıkların, avukatların ve duruşmaya katılan işçi yakınlarının isimlerinin kayda alınmasının ardından iddianame okundu.
Yardım rica ediyoruz. Şimdi hep beraber duruşma salonuna doğru e, ilerliyoruz.
Maden şehidi Uğur Çolak'ın annesi Gülsüm Çolak iddianameyi dinlerken fenalaştı. Duruşmanın sonunda konuşan Gülsüm Çolak, çocuklarımıza hayvan muamelesi yapılmış dedi.
İsmail Adalı, Can Gürkan, Ramazan Doğru. Oranın Allah'ıymış onlar. Resmen çocuklarımıza hayvan muamelesi yaptırarak çalıştırmışlar. Çalışmıyorsan tekme tokatla hayvan niyetine görmüşler çocuk.
iki yüz otuz sayfalık iddianamede Soma A Ş sahibi tutuklu Can Gürkan ve yedi kişinin Türk Ceza Kanunu'nun seksen birinci maddesinde yer alan olası kasıtla insan öldürme ve yaralama suçunu işledikleri belirtildi. Manisa Barosu Başkanı Ali Arslan duruşmayı değerlendirdi.
İddianamenin tamamını şöyle değerlendirdiğimizde para kazanma hırsına bu üç yüz bir canın feda edildiğini görüyoruz. üç yüz bir şehidimizin feda edildiğini görüyoruz. iki bin işçinin çalışacağı bir yerde dört bin işçi çalıştırmaya başlıyor. Buradan çok büyük karlar elde ederken güvenlik anlamında hiçbir yatırım yapmıyor. Yarın da duruşmalarımız devam edecek. Cumartesi, pazar ara, veril, ara verilecek. Pazartesi günü sabahtan itibaren tekrar kırk beş sanığın ifadelerinin alınmaya devam edilecek.